Ne kısmet ne de özgürlük var bende, yalnız bir derin umut kaldı içimde. Bir daha dönmek için Ukrayna'ma, bir daha sarılmak için vatanıma. Ukrayna dili ve edebiyatının zirvesi olarak kabul edilen Taras Shevchenko'nun Ümit isimli şiirinden aldığımız bu dizeler bugün yaşananlara ışık tutuyor. dokuzuncu yüzyılın sonunda Kiev Knezliği ile tarih sahnesine çıkan Ukrayna, kendisine başkentlik yapmış bu şehirle var oldu, yükseldi. on ile on ikinci yüzyıllar arasında Doğu Slav uygarlığının merkezi haline gelen Kiev, tarih boyunca kendisini Moskova'nın dini, siyasi ve kültürel hegemonyasından uzak tutmaya çalıştı. Ama Moğol istilasından sonra etkisini ve gücünü yitirdi. on dördüncü yüzyılda Litvanya ve Moskova arasında sıkışan Kiev, on beşinci yüzyıldan itibaren Doğu Ukrayna'nın vahşi bozkırlarında ortaya çıkan asker kökenli bir grubun desteğiyle yeniden yükselişe geçti. Kendilerine Kazaklar adını veren grup, on yedinci yüzyılda bu coğrafyada ilk Ukrayna devleti olarak tanımlanan Kazak Atamanlığını kurdu. on sekizinci yüzyıldan itibaren yeniden Moskova'nın tahakkümüne maruz kalan bölge, giderek siyasi yönden Rusya'nın parçası haline geldi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kiev'de Ukrayna Sosyalist Cumhuriyeti kuruldu. Bu siyasi yapı iki yıl sonra Sovyetler Birliği'ne katıldı. Ukrayna, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın işgaliyle sarsıldı. Bu dönemde en az beş milyon Ukraynalı hayatını kaybetti, ülkede yaşayan beş yüz bin civarında Yahudi de Naziler tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz otuz iki otuz üç yılları arasındaysa sekiz milyona yakın Ukraynalı suni olarak yaratılan kıtlık sebebiyle yaşamını yitirdi. Stalin'in katı emirleriyle ortaya çıkan ve Holodomor olarak bilinen Ukrayna Kırımı bu coğrafyanın demografik yapısını Ruslar lehine bozdu. Ukrayna'nın kalbi Kiev, acı ve gözyaşıyla yoğrulmuş tarihinde iki defa büyük kuşatma altında kaldı. bin iki yüz kırkta Moğolların, tam yedi yüz yıl sonra da Nazilerin kuşatmasına ayak direten kent, her ikisinde de nüfusunun yarısından fazlasını kaybetti. Karadeniz'e doğru akan Dinyeper Nehri'nin ikiye böldüğü Kiev'in nüfusu bugün üç milyon. Rusya'nın işgal hareketiyle nüfusun üçte biri kentten ayrılırken, Sovyet döneminde inşa edilen geniş caddeler ve park alanları ıssızlığa gömülmüş durumda. Kiev, savunulması hem kolay hem de zor bir şehir. Zor çünkü vurucu gücü yüksek bir ordunun önünde düz bir arazide uzanıyor. Kolay çünkü şehrin savunma imkanlarını iyi bilen bir direniş ordusuna sahip. Kiev'i tarihinin üçüncü büyük kuşatmasından kurtarmaya kararlı Ukrayna ordusuyla milis güçler, nehrin batısında yer alan yüksek tepelerde, bu bölgede yoğunlaşan toplu konut alanlarında mevzileniyor.
Doğu Avrupa'nın kültür ve sanat metropolü, doğası ve tarihi dokusuyla etkileyici bir görünüme sahip Kiev, şimdi bambaşka bir hikayenin öznesi haline geliyor. Meskun mahal çatışması için Molotov kokteyli hazırlayan sivillerden, köprüler üzerinde nöbet tutan askerlere kadar Kiev çok farklı bir görüntü veriyor. Hava saldırılarından korunmak için dünyanın en derin metrosuna sığınılan bu kentte yüz beş metre derinlikteki yeraltı labirenti Kiev savunması için bir avantaj oluşturuyor. Aynı şekilde eski şehrin dar sokakları ya da yakın dönemde inşa edilen yüksek toplu konut alanları da Kiev'e yönelik askeri operasyonda Rusların elini zayıflatan unsurlar. Ukrayna milli kimliğinin nüvesi ve bağımsızlığının sembolü olan Kiev, ülkede mutlak hakimiyet kurabilmek için ele geçirilmesi gereken en önemli kale. Ateşkes sağlanmadıkça ya da barış yoluna girilmedikçe Kiev'e yönelik kuşatma daralacak, belki de savaşın en acı, en vahşi yüzü burada ortaya çıkacak.